Tanışıyor mu? Hı. Dur kızım. Dur kızım. Dur. Tanışıyor mu? Dur. Şunu alayım. Gel. Bilemedim ki. Bu bizimki de. Bu ikisini yere atmışlar, bilemedim ama. Böyle mama koymuşlar buraya. Allah razı olsun kim koyduysa. Bu ne ya? Gel. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Hani hep anlatmak istediğim de o. Az olsun, güzel olsun. 10 koli, 10 torba olmasın, bir torba olsun. Yavruların yiyeceği türden olsun. Gel. Gel. Dur. Hı. Gördünüz mü? Bakın. Bu da mama. Bu da mama. Bu sadece göstermeliktir. Kokusu bile çok affedersiniz iğrenç. Bunu ikisini yeni atmışlar. Ama sanki bu beni tanıdı. Ama ben gördüm görmedim bilemiyorum daha başka bir yerde. Hı. Hı. Başka var mısınız? Üç kişi misiniz? Gel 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 gel. Hı. Demek istediğimi anladınız mı? Ne güzel yiyorlar. Yazık yani bunlar, mesela ben besleme yapan arkadaşlar için söylüyorum. Hani mesela böyle çok gezen dolaşanları, bunları gezdirmeyin yanınızda. Bir tane yani 10 torba alacaksanız da bir torba alın, en güzelinden alın. Anladın mı? Yani bunlar yesinler, bunlar yavru. Hani yanlış anlamayın. Zengin en güzel yemeği yiyecek. Garip Bunu yiyecek. Allah razı olur mu? Olmaz. <laughs> Kim öldürmüşse de garip öldürmüştür. Ortaköy.
Ortaköy'den buraya gelip bunlara mı bakıyorsun?
Niğde'ye kadar gidiyorum. Niğde'ye kadar gidiyorum.
Her zaman mı bakıyorsun, bugün mü bakıyorsun?
Her zaman.
Her zaman.
Cümlemizden. Hadi bakayım. Hı. Güzel demem ama. Yemez ya. Şuna baksana. Şuna bak ya. Almayın arkadaşlar, yazık günah, paramıza yazık yani, anladın mı? Bu yemiyor ki yani. Dağda bile yemez yani bunu. Zaten ne oldu mu garip bir sokak hayvanına. Dağda yaşayan garibi. Alıyorsan bunun çok affedersin pisliğini yapan da çok. <laughs> Ne yapıyor lan? Kim o giden? Niye? Kim o giden? He? Kim o giden? Hı? Tok mu karnın? Ama tazeler. Mis gibi. Gel. Mis gibi. Hadi gitmek istiyorsan git. Ne oldu? Hadi gitmek istiyorsan git. Ha? Hadi. Ben sana alıkoymayayım. Hadi. Hı.
Nerede arkadaşlarım? Hı? Bugün cuma. Yeni bir güne merhaba dedik. Gel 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 gel. Aman özür dilerim. Gel. Ne oldu? Hı? Diyeyim ben ya. Arkadaşlar nerede? Hı?
Hadi bakayım. Afiyet olsun. Var mı benden bir diyeceğin sen? He? Dur şu ağzı. Gel. Gel. Gel bakayım. Şu keneyi bağlayayım. Alçak kene. Bırak yavrumu. Hı. Tamam. İmha ettik. Gel.